Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kur'an-ı Kerim'i Hazreti Cebrail Peygamberimize çeşitli şekillerde getirmiş, talim ettirmiş. Hazreti Cebrail nasıl talim ettirdiyse Allah Resulü de ümmetine bu şekilde talim ettirmiştir. Kur'an-ı Kerim bir bütündür. İlk suresi Fatiha, son suresi Nas suresidir. Bugünkü uygulama sayfamız En'am suresinde 178. sayfada. Bismillahirrahmanirrahim. En başında F harfi var, üstünü var. F, lem, tek, tü, lü, hüm. Ve, la, kin, nel. Nun'un üzerinde şedde var. İki defa okunur. Nel, la, he, g, t, l, hüm. Burada sat durağı var. Durulabilir. Ve, ma, ra, mey, te, iz, ra, mey, te. Ve, la, kin, nel. Nun harfinin şeddesi var. İki defa okunur. Kin, nel, la, he, ra, ma. Kur'an-ı Kerim okurken hiçbir zaman acele yapmayalım. Tane tane okuyalım. Ama çok okuyalım. Ve, li, yüb, li, yel, mü, mi, ni, ne, min, hu, be, la, En H S N. Burada t durağı var. Çekip durulur. İn Nel La H S Mi Un A Lim. Nefes alıyoruz. Z Li Küm ve en nel la he mü hi nü key dil ka fi rin in tes tef. Cezim harfin üzerinde gördüğümüz bu işaret bir öndeki harfi kendisine bağlar. Tef, ti, hu, fe, kad, ca. Bu uzatma işareti burada uzatılır. C, E, K, mül, fet, hu ve in ten te hu fe hü ve hayrun le küm ve in te u du ne ud. Rabbim Kur'an okuyan kardeşlerimize zihin açıklığı nasip eylesin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.